Merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game benzer animasyonlara tepki vereceğiz. Hadi başlayalım. Ne oluyor bakalım? O niye devirdin oğlum? Niye? Oğlum ne oldu? Parayla ne? Kredi kartını çalmış. Oh. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? O. Bu kartçı adam değil mi? Her şey nasıl yüzle ilerliyor? İyi uykular Gihun'cum. <laughs> Adam bir anda nasıl oldu? Oha, adamı uçurdu ya. <laughs> Ha? <laughs> Bu ne? Frontman bile şaşırdı ya. Aa, bunlar arkada. O. Tamam. Oha. <laughs> Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşım? Ne oluyor adamlar ya? Oğlum bu oyun oynuyor burada. He? Oğlum boşluk hava atmış. Oh my god. Ali <laughs> Ne oluyor oğlum? No no. Oğlum onu... Evet, çok güzel bir seçim. Onu nasıl yalayarak yapabilir? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? <laughs> Tamam altını ya. Ne oluyor? Ne? Oh my god, VIP'ler. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Oğlum avuçlar nasıl geçiyor adamı? <laughs> Bu nasıl iş o? Havuç nasıl yedi de? Bitti mi? Bitti mi? Aga be. <laughs> Oğlum bu ne? Alo?
게임에 참가를 원하십니까?
He.
İşim devam sütüyle hayata dolu tarafı.
Lan ne oluyor, ne oluyor? Evet, başlıyoruz. Squid Game 2 bu. Oğlum ne oluyor? Ay. Allah rahmet eylesin. Oha adam o. Ben o parayı da. <laughs> Ne oluyor? Oha. Adamın üç eli var oğlum. Kazandı. Ekmekler ona saldırıyor. Oğlum niye dans ediyorsun? <laughs> Allah. Dans et, dans et. Dans ediyorum arkadaş.
456번.
Oha. Oğlum dişini nasıl alıyor? Bu nasıl bir iş? Lan! Oğlum Thanos ne alaka? Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Ne oldu abi? Oha. Oha! Oğlum Thanos bu zaten. İşte şu robotları da yok eder. Peynir alın yiyin. Kaçırın. Oha! Örümcek mi oğlum bu kız? He. Oh my god. Burası ne oluyor oğlum? Ne? <coughs> 1 0 0 0 1 3. Ne oldu? Geriye. Oğlum ne oldu? Backrooms ne alaka? Çok sakinsin dostum bence. Oğlum Thanos'a annem oluyor.
Ne oluyor abi? <coughs> Oğlum dikkat çek ne alaka? Dikkat çek var. Denizci bence çok iyi bir adam. Ne oluyor ya? Şuradaki elbet animasyon bitiyor. Oha. Evet, sıradakine <coughs> sıradaki video, sıradaki animasyon bu. Kulakları ne oğlum bunların? Buldular. Oha. Oha. Sıra size de gelmiş dostlar. Out. <clears throat> Al. Kendine vurdu. Ona, o ona, o da ona vur. Gihon bay bay. Oğlum ne oluyor? Oğlum Thanos var. Bu kulak. Oğlum ne oluyor?
Anita Max Wynn.
Anita ne diyor? Anita Max mı? Oğlum. Oğlum SCP'ler ne? Oha, silah çıkarttı. Wait, what? Oh, oğlum adamı estiler ya. Oh, hasar verdi. Oğlum, ay ne oluyor? Burayı sansür ediyorum.
お前はもう
Kaçın! Evet, zafer arkadaşlar, zafer! Bu ne yapıyor? Hala sen denizde ol, adamlar ölüyor. Hayır ya, daha denizde mi ya? Adam. Oha. Oyunun adı değişti. Oğlum ne oldu? Gari, gari, gari. O Thanos'un.
Bye bye.
Üzücü oldu. Oğlum ne oluyor, karakterlere bak. Zombi avcılar ne oluyor oğlum? Zombiler ve bitkiler oyununa dönüştü. Oha! Silahları nereye gitti oğlum bunlar?
Hadi sıradaki. <coughs> Arkadaşlar bu adamdan parça parça işleyeceğiz çünkü adamda birden fazla var bu Squid Game videosunda. Oğlum ne oluyor? Bu arada bu Squid Game'den geliyor bu sesler. Evet, şekil yapıyorlar. Kim kazanacak acaba? Oo. Kırılmadı, kırılmadı. Yapmadan. Eyvah. Hayır. Eyvah. Şimdi içinden geçilecek. Hayır hayır hayır. Yine sansür getirmek istemiyorum dostum. Uy, sansür getir buraya. Buraya sansür getir. Bu ne yapacak acaba? Oo, taktik iyi ha. Bak böyle oluyor iyi. Tahmin edeyim tam getirirken düşecek. Tahminim doğru çıktı. Abi ben biliyorum işte ya. Tam düşecek işte bu. Oo, ne oluyor? Sonunda bir şey yapabiliyorlar. Oo. Oo. Tamam. Video bu kadar.